Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Clark'ın çoklu ortam tasarım ilkelerinden kişiselleştirme ilkesini inceleyeceğiz. Bu dersin sonunda sizler kişiselleştirme ilkesini tanımlayabilecek, öğrenme üzerindeki etkilerini kavrayabilecek ve nasıl uygulanacağını, uygulamada nelere dikkat edileceğini anlayabileceksiniz. Haydi gelin başlayalım. Kişiselleştirme ilkesine göre günlük dil kullanılan ortamlarda akademik dil kullanılan ortamlara göre öğrenme daha iyi gerçekleşir. Öğrencilere bir konuyu anlatırken konuşma üslubumuz karmaşık değil de daha sade olması gerekmektedir.
Yapılan TIPSS işlemi başarısız olmuş.
Ne demek bu?
Bunun anlamı şu. Özofagus transeksiyonuyla beraber anastomoz ve devaskülerizasyon yapmam lazım.
Eğer sürekli akademik konuşmaya devam ederseniz, öğrencilerinizin tavrı biraz sonra izleyeceğiniz videodaki gibi olabilir.
Hayır. Hayır, olamaz. Fatoş!
Günlük dile yakın bir konuşma yapmanız gerekmektedir. Eğer günlük dili de aşırıya kaçırırsanız ortaya şöyle bir görüntü çıkacaktır.
Abi hayvanlarda hareket yok.
Öğretiminizin içeriğinde siz, sizin, ben, bizim, biz gibi karşılıklı konuşma şeklinde olmasına önem gösterin. Öğrenciye hitap şekliniz az önce saydığım şekilde olursa öğrenciler derse karşı daha iyi motive olurlar ve size karşı pozitif bir tavır takınırlar. Aksi takdirde öğrencilere sen, sizler gibi sert bir tavır takınırsanız öğrenciler derse karşı soğurlar ve size karşı negatif bir tavır takınırlar. Peki doğru konuşma sizce nasıl olmalıdır? Gelin hep beraber izleyelim. Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Ben Salih Kahraman. Bugün sizlere Camtasia Studio 9 videoları nereye kaydediliyor onları göstermek istiyorum. Hemen başlayalım. Bilgisayarım sekmesine giriyorum. Ve buradan belgeler kısmına geliyorum. Geldikten sonra Camtasia ya da sizde Camtasia 9 da yazabilir. Bu klasöre tıklıyorum. Tıkladıktan sonra tüm dosyalarım burada. Hepinize iyi günler diliyorum.
Öğrenmeyi daha kolay bir hale getirebilmek için kukla gibi, sanal avatarlar gibi temsilciler kullanabilirsiniz ve konuşturabilirsiniz. Temsilcilerin gerçekçi olması gerekmiyor ama insani özellikler sergilemesi gerekmektedir.
Ben böyle der miydim ya?
Evet ya derdin. <laughs> Bunu sürekli derdin.
Mater, ne işin var burada senin?
<laughs> Yalnız kalmanı istemedim.
Sağ ol. Ama ben şu anda yarışa hazırlanıyorum. Sessizlik lazım.
Ha peki tamamdır dostum. Hey herkes beni dinlesin. Dostum Şimşek McQueen'e sessizlik gerek. Tam sessizlik.
<laughs> Tamam. Nerede kalmıştım? Yarış.
Merhaba arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kişileştirme ilkesinde nelere dikkat edeceklerimizi öğrenmiş olduk ve biz yine de kısaca bahsedelim. Öğrenme esnasında akademik dil yerine günlük dil kullanmalıyız. Öğrenenlere karşı hitap şeklimiz onları motive edecek şekilde olmalıdır. Ve öğrenmeyi kolaylaştırmak için avatar, kukla, cansız nesneler veya da hayvanları kullanabiliriz. Videomuzun sonunda değerlendirme soruları vardır. Bunları videoyu durdurarak cevaplayabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.